Ah, sabah olmuş be. Oğlum okula gideceksin.
Üf yine mi okul?
Bir kahvaltını yaptık. Geç şuraya otur.
Oturdum. Anne getiriyor mu yemeği?
Getiriyorum ya. Getiriyorum oğlum. Biraz sabret.
Ver.
Oğlum ağzını şapırtlanmıyor bana. Ben bir şapırtayım.
Sen sanki hiç şapırdatmıyorsun. Tamam ben bitirdim. Hadi ben okula gideceğim.
Tamam gel seni götüreyim.
Yürüyerek.
Evet.
Kapıyı kilitlesene.
Sen git de al bakayım anahtarı.
Kilitledim. Kilitledim. Tamam ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Oğlum dur, ben seni suyunu bırakmayı unuttum.
Bir şey olmaz, okulda da var. Okulda aynen var var. Tuvalette de var, sorun yok.
Şimdi ben aşayım annene ben. Tamam mı?
Öf gene okula geldik var ya. Bu okulda bitmiyor. Bit bitmedi be. Dur, matematik değildi ders. Ne sınıfı bura? Bilmiyorum. İngilizce. Orada ne yazıyor? Hatta dur. Şuraya oturalım. Hatta şuraya oturalım. Sınavda filan öğretmen beni görmez daha iyi. Ana kankam gelmiş. Kanka ne yapıyorsun? Yanıma otur yanıma. Konuşsana.
Yerine otur kızım. Oturduğun yere otur. Tamam hocam.
Lan çocuğum konuşsana Ecrin.
Tamam hocam.
Dilini mi yuttun?
Tamam hocam. Şimdi
İşte Ecrin, Ecrin. Yanıma gel. Yanıma gel.
birisi yan, birisi sırasından mı kalk?
Hocam Ecrin kalkmadı.
Ecrin sen gel bakayım tahtaya. Geldim hocam. Tahtaya sen yaz. Çok kolay hocam. Kolay yazın ya.
İnşallah yazar.
Evet.
Yazdım.
Çok güzel yazdın. Kare kare kare.
Evet kızım. Kare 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 yedi. Yuppi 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 de yuppi yuppi. Ben dersten kaçar. Ders bitti.
Nerede bu kız? Nereye kaçtı bu? Neyse eve gidelim. Selam, ben geldim. Anne açacaksın mı kapıyı? Anne kapıyı açacaksın mı? Ha? Yemek, yemek, yemek istiyorum.
Oğlum.
Ne?
Niye yemek yemedin orada?
Anne eve gelince insan acıkmaz mı? Ta elma alıyorum ben.
Elma.
Uyuyorum. Anne de ben uyuyorum.
Tamam. Yetti.
Anne ya bugün cuma, yarın okul yok, yani uyumayacağım. Korku filmi izleyeceğim. Ama korkuyorum. Ama oraya neden oturuyorsun?
Oğlum benim. Dondiş oğlum.
Kız olan nerede? Anne?
Hı.
Anne bir baksana buraya.
Ne oldu?
Gel bir. Burada bir tane daha erkek çocuk var.
Senin iki tane erkek kardeşin var. Ben ne ayarlayayım?